Elazığ Hipodromu'ndan herkese günaydınlar, merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraber olmaktan gerçekten gurur verici. Bugün Elazığ yarışları var. Sıcak güneşli bir hava var Elazığ'da. sekiz koşuluk bir Elazığ yarış programı. Tabii arkadaşlar bu yorumları aslında dün akşam atacaktım. Ancak fırsatımız olmadı. Bu sabah atıyorum. Baktığımız zaman Elazığ'da basit gözüküyor altılı ganyan. Tabii dediğim gibi şans kısmettir tamamen altılı ganyan. Yani her gün yakalayacağız diye bir şey yok. Ummadığımız atlar geliyor. Hiç geçilmez dediğimiz atlar gelip kazanıyor. Tamamen kısmet işi. Altılı ganyandan önce iki boş koşumuz var. Yani birinci dörtlü ganyanı değerlendirmek isteyen arkadaşlar. Ben günün birinci koşusu on yedi kırk beşte başlıyor. İki yaşlı İngiliz taylarının bir yarışı. Allah hepsinin ayaklarını düz bastırsın. Ben bu yarışta ilk şansı iki numara Altın Sima diyorum. Altın Sima ilk yarışta da banko çıktı. Ancak üçüncü kalmıştı. İkinci şansı bir numara Affetmez diyorum. Bak Affetmez önde çıktığı gibi bitirebilir arkadaşlar. Rakibi iki numara Altın Sima. Üçüncü bir şans üç numara Baboş Alper diyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara, ama ben dediğim gibi ikili oynayan arkadaşlar iki numara Altın Sima ve bir numara Affetmez benim öncelikli tuttuğum iki safkandır arkadaşlar. Günün ikinci koşusu dört yukarı Arapların bir yarışı arkadaşlar. Yamak yarışı bin dokuz yüz metre. Ben bu yarışta ilk şansı iki numara Şenalp diyorum. Bana göre Şenalp yine kazanır. Rakip olarak yedi numara Uzun Yol. Uzun Yol önde Yalaz Bey tarafından fazla rahatsız edilmezse bitirebilir. Üçüncü şansı bir numara Buğrahan diyorum arkadaşlar. Tabi bana göre Şenalp kazanır bu yarışı. İkili, birinci dörtlü ganyan oynamak isteyen arkadaşlar bu şekil tuttuğumuz atlar. Günün üçüncü koşusuyla beraber altılı ganyan başlıyor arkadaşlar. Handikap on dört. dört yaşlı Arapların iki bin metre kum bir yarışı.
Ben bu yarışta bir numara Derin Nefes bana göre kazanır. Safkan iyi durumda. İlk şansı bir numara Derin Nefes'e veriyorum. İkinci şansı Adana'dan gelip burada bir yarış koştu. Altıncı kaldı. altı numara Onur abi. O yarışı çok beğenmiştim. Aynı yarışı tekrarlarsa bugün kazanmaması için hiçbir neden yok. Safkan da iyi durumda. altı numara Onur abi diyorum. Üçüncü şansı üç numara Varto Gımgım. Çok sık koşturulsa da dördüncü şans olarak iki numara Ertunga. sekiz numara Saruhan Bey. Elazığ'da ilk yarışı olsa da iyi koşacağını düşünüyorum. dokuz numara Ulugöl ve on numara Mızraklıhan. Arkadaşlar yani ben burayı dolduruyorum. Tabii ki ön planda tuttuğum atları söyledim sizlere. Bankolarımız var. Bankolarımız olduğu için ufak bir kupondur. Ondan dolayı bu yarışı karabalık tutuyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı, günün dördüncü koşusu. Handikap on üç. dört yukarı Arapların bin altı yüz metre kum bir yarışı. Yani yarışa baktığın zaman gelmeyecek at yok arkadaşlar. Bana göre gelmeyecek hiçbir at yok. Ben bu yarışta ilk şansı on numara Mazlum Zülfikar diyorum. Yani Mazlum Zülfikar önde bitirebilir bu yarışı diye düşünüyorum. İk-, İkinci şansı sekiz numara Ertürker. Üçüncü şansı beş numara Dülücan. beş numara Dülücan bir önceki yarışı çok sert grupta koşmuştu dişilerde. Ekrosu Estinan yanına. Tabi o yarışta da çok tutuyordum Dülücan'ı. Bugün içinde üçüncü şanslı isimdir. Son olarak bir numara Gülçin Hanım ve iki numara Gülayfer diyorum arkadaşlar. <coughs> Tabii ki siz tuttuğunuz atları yazın. Yani bana kalsa bu ayağı doldururum. Öyle söyleyeyim size. Kalan safkanlarda yazın. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı handikap on dört. Dişi üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum bir yarışıdır. Ben bu yarışta üç numara Anglo Sent'i günün bankosu olarak öneriyorum. Tabii ki başka bankolarımız da var arkadaşlar. Yani hani Anglo Sent'i yıkıp da diğer bankolarımıza sığınmak isterseniz rakip olarak iki numara Ada Suyum ve beş numara Arden diyorum.
Uzun süredir koşmamış olsa da Arden diyorum. Ama bana göre Anglo Sen çıktığı gibi bitirir bu yarışı. Günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Siz dediğim gibi tuttuğunuz atları mutlaka yazın. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı şart üç. üç yaşlı Arapların bin metre kum bir yarışı. İlk yarışını çok rahat uzak ara kazanan dört numara Tumbul Sancar günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Bana göre bugün de kazanır. Ama dediğim gibi at yarışının garantisi yoktur. Yani tüm atların geliri vardır ama bana göre çok iyi durumda olan dört numara Tumbul Sancar geçilmez. Günün bankosu olarak öneriyorum. Altılı Ganyan beşinci ayağı Maiden. Yani belirlenen Maiden'in ikinci kısmı. İki yaşlı İngilizlerin bir yarışı. Bu, ben bu yarışta arkadaşlar yani sekiz numara Queen Zeyno kendi atımdır. Bank olarak öneriyorum. Bana göre kazanır. Tek rakibi iki numara Legend Runner. Runner'dir. Bu iki safkan buraya yeterli ama bana göre benim kısrak kazanır. Tek rakibi de iki numaradır. Arkadaşlar öyle söyleyeyim size. Ona göre değerlendirirsiniz. Altılı Ganyan'ın son ayağı dört ve yukarı İngiliz dişilerin şart dört bir yarışı. bin iki yüz metre. Zorlu bir yarış arkadaşlar. Burada da dört numara Prenses Sabah yine kendi atımdır. Mesafe uzun olmuş olsaydı inan ki çok iyi formuyla kazanırdı. Tabi bin iki yüz bu kısa kana çok kısa geliyor. Hani bizim amacımız yarış önde çok süratli giderse sonunda bindirip bitirebilir hesabı yapıyoruz. Ancak bin iki yüz çok kısa geliyor. Ben bu yarışta ilk şansı üç numara erken gelen Nisa'ya veriyorum. İkinci şansı beş numara Tom Ryder. Üçüncü şansı dört numara Prenses Sabah. Dediğim gibi yarış önde çok süratli giderse sonunda bitirebilir işi. bir numara Genç Nuray'ın kızı ve iki numara Altın Kafes diyorum arkadaşlar. Son olarak on numara Yusra Bebek. Bu safkanların bu yarışa yeterli geleceğini düşünüyorum. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Bol şanslar arkadaşlar.